Merhaba arkadaşlar. Deli Kızın Çeyizi gibi neden bunlara taktığımı soruyorsunuzdur. Pink Imaj olarak bu takılarımız için tanıtmak amacıyla takılarımızı akşam canlı yayın açmayı düşünüyorum. Lütfen gelirseniz beni yalnız bırakmazsanız mutlu olurum. Biraz bakalım takılarımızda neler var. Şöyle yeni tarz olan modelimiz, çiçekli olan bilekliğimiz, kolyesi, küpesi de dahil olmak üzere. Hatta yüzüğü de var. Dörtlü set halinde satışta. Çok güzel de şöyle bilekliklerim hepsi çeliktir ve kararmaz, soğumaz. Denizde, havuzda çok rahatlıkla hepsini kullanabilirsiniz. Bunlar kaplama ürünlerdir. Ayrıca bunların gümüş renkleri de var. Bu kelebeğin gold rengi de var. Kelebek de antik gümüş kaplamadır. Şu şekilde bilekliklerim. Bu şekilde. Hatta şuradan şöyle ciciler de göstereyim size. Minik minik böyle güzel şeylerim var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu şekilde elbisenin üzerine tak çık. Bu kadar. Bunların hepsini, bu renkli cici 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 kolyelerimizin hepsini Pink İmaj'da bulacaksınız. Hatta bir şunlara bakın. Değil mi? Çok güzeller. Çok renkli renkli, rengarenk ciciler. Aynı zamanda şöyle bir küpemiz var. Mesela ben bunu çok beğendim. Çok beğenerek takıyorum. Şuna bakın. Antik gümüş kaplama el yapımı ürünlerdir. Eski ürünlerdir bunlar. Bu da el yapımıdır. Görüyorsunuz böyle tatlı tatlı balıkçıklarım var. Aynı zamanda ahşap küpelerim var. Görüyorsunuz, bu da çok güzel. Ben çok beğeniyorum bunları ve çok güzel modelleri de mevcut. Hatta şöyle şöyle halhallarım var. Halhallarım set halinde var. İsterseniz bu şekilde set halinde, şu şekilde üçlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Bileklik olarak veya halhal olarak ayak bileğinizi kullanabilirsiniz. Dilerseniz de tek tek çelik halhallar halinde var. Akşam buluşalım lütfen. 9'da hatta 7'den 9'a arası düşünüyorum. 7'de canlı yayında buluşalım. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.